Hocam merhabalar. Cinsel isteği artırmak için insanların denediği pek çok farklı yöntem var. Bitkisel takviyelerden kimyasal bir takım takviyelere ya da bir takım görsel, işitsel materyallere kadar. Ama sağlıklı, kaliteli bir cinsellik için cinsel isteği artırmak adına neler yapabileceğimizi isterseniz bu videoda sizden dinleyelim.
Tabii ki öncelikle beden. Bu bedene yatırım yapmamız lazım. İki, ilişki. İlişkiye yatırım yapmamız lazım. Ve üçüncüsü de zihin. Zihne yatırım yapmamız lazım. Ve dördüncüsü de psikoloji. Psikolojimizi sağlıklı tutmamız lazım. Şimdi beden için ne yapabilirim? Bir kere sağlıklı bir beden, sağlıklı bir cinsellik yaşayabilir. Yani erkekler spor yaptıkça, kadınlar fit ve güzel bir vücuda sahip olduklarında daha arzulu olurlar. Çünkü soyunurken o vücuttan utanmamak, o vücudu uzun bir süre yatakta tempolu bir seks yaparken kullanabilmek gerekir. Şimdi çok kiloluysak, bedenimizden utanıyorsak, nefes nefese kalıyorsak, erkeksek erken boşalırız ve sertliğimizi kaybederiz. Kadınsak da orgazm olamayız ve cinsel isteğimizi kaybederiz, ağrı ve acı duyarız. Bunların için söylüyorum, önce beden. Bedene yatırım yapacağız. İşte spordur, diyettir, egzersizdir, bunlar bedenimiz için gerekli. Bedeni tabii ki bu halde tutabilmek için beslenmeye dikkat etmek lazım. İşte afrodizyak besinlerle beslenebilmek ve cinselliğimizi baskılayacak, inhibe edecek besinlerden uzak durabilmek. Mesela yağlı yemekler, ağır yemekler, hamur işleri, bunlar bizi ağırlaştırır ve cinsel performansımızı düşürür. Ama afrodizyak besinlerle beslenebilmek ve spor ve diyetle birlikte fit bir vücuda sahip olmak bizi daha tutkulu yapar. Mesela erkekler testosteronlarını ölçtürüyorlar laboratuvarlarda, normal diyorlar. Fakat bir testosteronun normal olması önemli değil. Onun kaslarda aktif bir şekilde kullanılması lazım. Yani bir erkek spor yaparsa o kaslar testosteronu aktifleştirebiliyor ve erkek daha istekli olabiliyor. O nedenle birincisi beden. İkincisi ilişki. Şimdi seksi biriyle yapacağız. Kendi kendimize yaptık mı adı mastürbasyon. Ama bunu biriyle yapacaksak o kişiyle aramızda bir romantik yakınlığın olması lazım. O kişiye benim değer vermem lazım. Onun gözünde değerli olmam lazım. Onun gözünde bir özne olmam lazım. Ve seks için değil, beni arzuladığı için benimle birlikte duygusuna ulaşmam lazım. Ve aramızda bir çatışma, kavga, dövüş olmaması lazım. Çünkü insan nefret ettiği, hakaretler ettiği biriyle evet nadir de olsa sevişebilir ama genellikle cinsel arzusunu kaybeder. O nedenle mutlu bir evlilik, mutlu bir ilişki ancak sağlıklı ve mutlu bir cinselliğin olmazsa olmazıdır. Demek ki ikinci yapmamız gereken ilişki. Tabii ki bir ilişkiyi güzelleştirmek için nazik olmamız lazım.
Saygılı olmamız lazım. Güveni zedeleyecek davranışlardan uzak durmamız lazım. Ötekinin sevgi diline uygun, seni seviyorum dememiz lazım. Çünkü birisi dokunulunca sevildiğini hisseder. Diğeri ise güzel vakit geçirince sevildiğini hisseder. Ve bizim sevgi dillerimiz farklıdır. İşte güzel bir ilişki birbirimizin sevgi dilleriyle birbirimize yaklaştığımız bir ilişkidir. Kadınlar işte hep romantizm almak isterler. Romantizm alan bir kadın erkeğe mesela erotizm verir ve bu da sağlıklı ve mutlu bir cinsellik yaratır. Üçüncüsü neydi? Zihin. Şimdi bizim zihin sağlığımızın yerinde olması lazım. Pozitif düşünmemiz lazım. Güzel düşünceler güzel duygulara yol açar. Pozitif düşünce cinsellikle ilgili pozitif bir duygu olan şehveti ortaya çıkarır. Şimdi benim zihin sağlığım bozulmuşsa, bende kaygı varsa, geleceğe dair kaygılar varsa, geçmişin keşkelerine takılıp kalmışsam, unutamıyorsam, sürekli kötü anıları hatırlamaya çalışıyorsam otomatik olarak duygularım da negatif olacak. Çünkü insan zihni Google gibidir. Neye tıklarsanız en üstte o olur. Ve biz kötü anıları hatırladıkça zihinsel anlamda ne yapıyoruz? Kötü duyguları da davet ediyoruz. Onun dışında dördüncüsü de psikoloji. Psikolojimizi sağlıklı tutabilmemiz lazım. Çünkü erkeğin ya da kadının pozitif bir psikolojik durumda olması, ruhani anlamda, ruhsal anlamda kendini gerçekleştirmesi, hayattan keyif alabilmesi, hayatına anlamlar katabilmesi, bu anlamları doyasıya yaşayabilmesi, beraberinde sağlıklı bir cinselliği de getirecek. Demek ki beden sağlığı, ruh sağlığı, zihin sağlığı ve ilişki sağlığı cinselliğin olmazsa olmazları.
Bunlar sanki bir masanın bacakları gibi, masayı ayakta tutan bacaklar gibi çok güzel örnekler oldu. Fakat sanırım bizim toplumumuzda cinsel isteği artırıcı faktörler denince akla gelen tabletler, haplar, bir ara hatta radyo programlarında tarihe geçeceksin falan diye iddialı iddialı satılan anlamsız ürünler.
Haplar.
Çok da suistimale açık bir konu. Yani siz herhangi bir karışım yaptığınızda afrodizyak diye insanlara verdiğinizde bir plasebo etkisi bile oluşturabiliyor. Burada özellikle cinsel takviye edici ürünlerde insanlar nelere dikkat etmeli, neleri baz almalı? Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var bu konuda.
Şunu söyleyebilirim. Bitkisel gıda takviyeleri ve ilaçları birbirinden ayırmak lazım. Mesela ilaçlar Sağlık Bakanlığı onaylıdır ve eczanelerde satılır. Ama bitkisel gıda takviyeleri Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılır ve eczanelerin dışında da satılır. Bu birincisi. İkincisi, kötü niyetli insanlar genellikle bitkisel gıda takviyelerinin içerisine Hekim kontrolünde verilmesi gereken ilaçları ekliyorlar. Ve bu da insan sağlığını tehdit ediyor. O nedenle benim bizi dinleyen herkese mesajım şudur. Mutlaka cinsel isteğiniz azalmışsa bu bir sonuçtur. Bu demin saydığım 4 sebebin bir sonucudur. O zaman bir hekime gidin. Önce bedeninize bir baktırın. Daha sonra bir cinsel terapiste gidin. Zihinsel, psikolojik ve ilişkisel anlamda neler eksik onları bir tespit etmeye çalışın. Zaten bir cinsel terapist sizi ihtiyacınız varsa bir hekime yönlendirir. Ya da bir hekim zaten ilişkinizde bir bozukluk varsa ya da zihinsel anlamda, psikolojik anlamda bir sıkıntınız varsa sizi bir cinsel terapiste yönlendirir. Yani bu işin uzmanları var. Nasıl ki birikim yapmak için bir bankacıya gidiyoruz, onun tavsiyelerini alıyorsak, cinsel sağlığımızı arttırabilmek, isteğimizi arttırabilmek, daha mutlu olabilmek için de bu işin uzmanları var. Hekimler, cinsel terapistler, cinsel danışmanlar var bu ülkede CİSED'in yetiştirdiği. Onlara başvuralım. Ama kulaktan duyma bilgilere, işte abi bak bu hapı aldım, işte sabaha kadar, işte Allah seni inandırsın bak neler yaptık falan. Bu tür konuşmalara inanarak kendi kendimizi gaza getirmeyelim. Ya da hiç tanımadığımız insanların tavsiyelerini, oradan buradan duyduğumuz reçeteleri uygulamaya çalışmayalım. Canımızdan olabiliriz ve hayatımızı riske atabiliriz. Çünkü o bitkisel gıda takviyelerinin içine kattıkları maddeler kalbimize ekstra yük getirebilir ve ölümcül sonuçlara yol açabilir. İşte falanca ölmüş seks yaparken. Bunu sabaha kadar konuşuruz ama onun ölmesine sebep olan durumu sorgulamayız. Ama gördün mü bak yatakta ölmüş deriz. Bunun mizahını da yaparız. Cem Yılmaz bunun mizahını da yapıyor. Ama dediğim gibi başınıza geldi mi bu mizah olmaktan çıkar. O nedenle bu tür ürünlerin mutlaka hekim tavsiyesiyle ya da bir cinsel tedavi uzmanı, bir cinsel terapist, bir cinsel danışman tarafından tavsiye edilmesinde fayda var. Kulaktan dolma bilgilerle canınızı tehlikeye atmayın. Sokakta bulmadınız bu canı, o cana saygılı olursanız o canla keyifli bir yaşantınız olur diyoruz.
Kimi dinlediğiniz önemli diyorsunuz.
Tabii.
Yani bazen herkesi dinlemek de insana hata yaptırıyor. Hiç kimseyi dinlememek de. O yüzden nerede kimi dinlediğimize dikkat etmemiz gerekiyor. İşte yatırım yapacaksak bir yatırımcıyı, cinsel konularda soru soracaksak da bir hekimi, bir cinsel terapisti dinlememiz gerekiyor. Şimdi bu cinsel isteği artırıcı takviyeler var, ürünler var, afrodizyak bir takım etkiler var. Bunlar işin bir kısmı. Sizin de girişte anlattığınız gibi masanın bacaklarından bir tanesi. Ama ilişkiyi de özellikle beslemek çok önemli. Yani ilişkinin aslında doğası da cinsel isteğimizi artırıyor. Biraz isterseniz oradan bahsedelim. Yani ilişkiye bu anlamda cinsel isteği artıracak nasıl yatırımlar yapabiliriz?
Şöyle, Yatakta bedenlerimiz konuşur, buna seks denir.
Çok güzel.
Ama yatakta bedenin konuşabilmesi için yatak dışında ağzımızın konuşması gerekir. Beni tahrik eden şeyleri, beklentilerimi, arzularımı, fantezilerimi partnerimle paylaşmam lazım. O da benimle paylaşması lazım ve bizim bunların sohbetini yapıyor olmamız lazım. İkincisi, bir kadının cinselliğe hazırlanmasındaki temel faktörün romantizm olduğunu unutmamamız lazım. Çünkü erkek kadına romantizm verecek. Kadın da erkeğe erotizm verecek ve bu mutlu bir ilişkinin olmazsa olması. Erkekler bize soruyorlar işte hocam ben romantik değilim, bu saatten sonra benden romantik bir adam çıkmaz. Hayır, Google'a girin. Bir erkek kadına romantik neler yapabilir diye yazın. Çıkan sayfaları okuyun. 10 tane madde yazın. O maddeyi telefonda, hepinizin telefonu var. O telefonların hatırlatıcılarını ekleyin. Haftada 2 gün romantik jest ekleyin telefonunuza. Çünkü erkek unutuyor ya. Telefon hatırlatıyor. O telefondaki hatırlatıcılara uyun. Bir anda çok romantik bir adam olursunuz. Çünkü romantizm dediğimiz şey de aslında bir sonuçtur. Hiçbir erkek doğuştan romantik doğmuyor ki. Ama buna inanıyor. Buna iman ediyor. Bunun olabileceğine inanıyor. Ve bunun için bir şeyler yapıyor. Çünkü romantizm bir davranıştır. Romantizm bir seçimdir. Romantizm bir sözdür. Romantizm bir şiirdir. Romantizm bir duruştur. Romantizm bir oyundur. Bütün bunlar öğrenilebilir. Ben romantik değilim deyip de hayatınızı mahvetmeyin, partnerinizi kendinizden soğutup nefret ettirmeyin diyorum. Kadınlar diyor ki ben erotik değilim. Ne yapalım? Öğrenebilirsiniz. Dans etmeyi öğrendin, İngilizce konuşmayı öğrendin, yemek yapmayı öğrendin. Biraz erotik olmayı mı öğrenemeyeceksiniz diyorum. Aa böyle bakmamıştım diyorlar. Evet. Demek ki her şey bakış açısında gizli. Yapamam, edemem deyip kendimizi kısıtlamak yerine bir insan yapabiliyorsa ben de yapabilirim deyip yüreğinizi ortaya koyduğunuzda dünyanın en erotik, dünyanın en romantik insanı olursunuz. Çünkü romantizm, erotizm kader değil, genetik bir şey değil. Öğrenilebilen davranışlar silsilesidir, o kadar.
Çok güzel. Şimdi cinsel isteği artırmak için bir takım materyaller de insanlar kullanabiliyorlar. İşte erotik filmler ya da pornografik materyaller. Bunlar tabii ki cinsellikte özellikle belli problemleri çözerken cinsel terapistlerin tavsiye de edebileceği materyaller ama bunların bir takım cinsel isteği artıralım derken ilişkiye verebileceği zararlar da var mı acaba?
Olmaz mı? Çünkü erotik materyallerde, pornografik materyallerde bizim fantezi dünyamıza hitap eden görüntüler vardır. Bu bir. İki, o insanlar profesyoneldir. Mesela ben şimdi ters parente atamam. Çünkü ben jimnastikçi değilim. Ama porno filmlerdeki insanlar da bu işin uzmanı ve onların yaptıklarını yapamadığım için ben yetersiz, eksik, aşağılık duyguları geliştiren biri olmak zorunda değilim. Ama ben şunu söylüyorum. Bu tür materyalleri seyrederken oradaki bedenlerle kendi bedeninizi mukayese etmeyin bir.
Onların yaptıklarını hepsini yapabileceğinizi düşünmeyin. İki, fakat onları model alın. Onları örnekleyin. Onların yapabildiği şeyleri, hoşunuza gidenleri yapabileceğinize inanın ve taklit edin. Çünkü ben şunu gördüm. Başarılı bir insan önce taklit eder. Sonra kendi tarzını yaratır. Mesela bir çırak ustasını izler, günlerce izler ve sonunda ustasının birebir kopyası olduğunda kalfa olur. Ama bir gün kendi stilini yarattığında usta olur. Sekste de siz kendi kendinizin ustası olacaksınız. Ama bu işin profesyonelleri var, ustaları var. Seyredin, teknik kapın diyorum. Ve orada sizi tahrik eden unsurları fantezilerinizin içine yerleştirin. Sexting dediğimiz sohbetlerinizin içerisine yerleştirin. Ve birbirinizi sürekli canlı tutun. Ama mukayese etmek için, birbirinizi aşağılamak için o filmleri izlemeyin. O filmler sizin hayatınızı renklendirecek, size güzel teknikler öğretecekse okey. Ama o filmleri seyredip oradaki bedeni görüp kendi bedeninizi aşağılayacaksanız, kendi bedeninizden utanacaksanız ve oradakilerin yaptığını yapamadığınız için tamamıyla cinsellikten soğuyacaksanız o zaman siz bu işi yanlış anlamışsınız demektir.
Ve bu tavsiyeler ya da cinsel isteği artırıcı bir takım materyaller ya da farklı şeyler de çok kişisel değil mi hocam? Yani parmak izi gibi eşsiz her insanın cinsel isteği, arzusu. Yani benim hoşuma giden bir şey bir başkasının hoşuna gitmeyebilir. Ben de ters bir etki oluşturabilir. Ben de başka bir çağrışım oluşturabilir. Bu yüzden insanın kendini tanıması, kendi şehvet kaynaklarını, kendi haz kaynaklarını tanıması herhalde burada cinsel isteği artıracak en önemli faktör olacak. Ne dersiniz?
Kesinlikle erotik romanlar ve erotik filmler bizim cinsel beynimizi keşfetmemiz için gereklidir.
Cinsel beyin, bu önemli bir kavram, evet.
Beyin. Neden? Çünkü herkeste farklı gelişiyor bu. İşte birisine tahrik edici gelen ötekine itici gelebiliyor. Ama benim kendi zevk yolumu keşfetmem gibi kendi fantezi kaynaklarımı da keşfetmem lazım. Her erkeğin, her kadının tahrik olduğu unsurlar farklıdır. Ve bunu zaman içinde de görebiliyoruz. Mesela Osmanlı saraylarındaki resimlere baktığınız zaman oradaki kadın algılarına bakın, padişahın fantezilerine bakın. Her padişah da farklılaşmış. Bizim için de bu böyledir. Bugün bir tane porno kategorisi olsa, bir tane pornografik anlamda bir artist duruşu olsa problem yoktu. Ama yüzlerce kategori var ve her birinde farklı kadınları kullanıyorlar. Demek ki bir erkeğe çekici gelen bir kadın öteki erkeğe gelmeyebiliyor. Bunun için söylüyorum, pornodaki zenginlik insanın zenginliğidir. Ama o zenginlik benim keşfetmem gereken bir şeydir. Ve ben kendi cinsel beynimi keşfettikçe, kendi derinliklerime indikçe kendimi ne yaparım? Daha özgürce ve daha tutkulu partnerime sunabilirim. Aynısını partnerim de yaparsa aramızdaki ilişki de çok keyifli ve güzel olur.
Şimdi bu videoda cinsel isteği konuştuk. Tabii ki bir takım radyo programlarında pazarlamacıların yaptığı gibi tarihe geçeceksin iddialarıyla satın alacağımız ürünlerden değil, takviye için elbette bazı şeyler kullanabileceğimizden ama ilişkinin bedensel, zihinsel, ilişkisel, ruhsal yönü olduğundan ve bunlarda aslında isteğimize dair çok fazla ipucu olduğundan bahsettiniz. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam. Evet, bu hafta cinsel isteği konuştuk. Cinsel isteği artıracak faktörleri kategorize ettik ve bunlarla alakalı neler yapabileceğimizi konuştuk. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.